Sağlık alanı olarak tahsisi yapılan bölgenin farklı nitelikte değerlendirileceği yönündeki iddialarsa tartışma konusu oldu. Alanya Posta Medya ekibinin takip ettiği konuya ilişkin Toklu, Alanya'ya hizmet verecek güzel bir sağlık merkezi inşa edilecek dedi. Toklu, söz konusu taşınmaz devlet hastanesi ve arsası niteliği taşımaktadır. Ancak on sekizinci madde uygulaması sırasında kamu ortaklık payından tahsisi gerçekleştiği için söz konusu bölgede açılan dava neticesinde on sekizinci madde uygulaması bozulmuştur dedi. Yeni bir yapılaşmanın olmayacağını ve alanın yeniden sağlık alanına çevrileceğini belirten Toklu, bölge sağlık tesis alanı olarak tanımlanmıştır. Bölgedeki imar çalışmaları sürmekte ve yeniden sağlık alanına çevrilmesi için çalışmalar yürütülmektedir dedi. Yıkım kararı çıkan eski devlet hastanesinde boşaltımın başladığına değinen Toklu, şu an hastanede tıbbi cihazlar ve eşyalar boşaltılıyor. Ardından bina yıkımı için ihale açılacak ve yıkım gerçekleştirilecektir diye konuştu. Bölgenin sağlık merkezi olacağını ifade eden Toklu, yıkım aşaması tamamlandıktan sonra Alanya'ya hizmet verecek güzel bir sağlık merkezi inşa edilecektir. Geçtiğimiz günlerde İl Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor Ünal Hülür ve İlçe Sağlık Müdürümüz Sayın Doktor Nadir Aldemir ile yapmış olduğumuz toplantıda bu konu üzerinde değerlendirmelerimizi gerçekleştirdik dedi.